on Mayıs iki bin yirmi, bugün pazar, üçüncü Anneler Günü şiiri. A-, tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutlarım. Ahirete göç eden annelerimize Allah'tan rahmet dilerim. Annenize selamlar. Şimdi, bugün yani hepiniz yüreklere sevgi ve çiçek derenlerdensiniz. Bak yollarına koyuldu sizi bekliyor anneniz. Benim annem ahirete kaldı lakin annenizin ellerinden öpmeme ne dersiniz? İster yanınızda ister uzakta, işte var ya anneniz iyi ki hayatta. Benim anam toprak oldu kardeşlerim. Lakin bugün müsaadelerinizle annenizin elini öpeyim. Herkes bilir ki arkadaşlarım, dostlarım, dünyaya gelmenize vesile kılındı analarım. Ben de bu yıl ilk kez anasızım. Lakin tümünüzün annesine selamlarla saygılarımı yollarım. Kiminiz doktor oldu, kimi avukat, kimi hemşire. Annelerimiz uyumadı sizin için birçok gece. Benim anam da uğraştı benle elli beş sene. Lakin üşüdü kalbim bu yıl anneler gününde. Ne mutlu sizi dünyaya getiren analara, sayesinde sahip oldum sizin gibi güzel dostlara. Ben bu yıl kaybettim maalesef anamı. Lakin lütfen ellerini öpüp iletir misiniz annenize selamlarımı? Teşekkür ederim.